Olimpik Marsilya maçına geldik. Bu maç bizim için çok önemli. Sadece Ahmetcan Kaplan'ı çıkartıyoruz. Onlar da Harris'e çok dikkat etmemiz lazım. Tabi bu şekilde gelip o işlemi yapamayız. Onlardan yapabiliriz. Sadece bu maç için. Tamam. Pozitif futbolu da uyguluyorum. Takım seçimine geldik. Burada sadece bu maç için öneri istiyorum. Sadece bu maça verebileceğin kadro önerisi Orhan değil de daha iyi bir adımımız var mı? Burada böyle bir adamımız var. Ama ondan bir şey alamıyoruz galiba. Anton'dan aldık. Bu şekilde kadro verdi bize. Yasin, Pellegrino, Albert Williams, Torre Fernandez, Abdülfatah, Cole Palmer, Semih Griezmann. Gayet mantıklı, gayet ideal bir takım yaptı. Dışarıda kimse kalmadı. Zaten dışarıda kalacak oyuncu yok. Hadi bakalım. Kazanırsak bizim için çok iyi olur. Kazanamazsak bilmiyorum. Elimizden geleni yapacağız. Her maçı kazanacağız diye de bir şey yok. Mason'a dikkat etmemiz lazım. Kesinlikle Mason da önemli bir oyuncu. Dikkat etmemiz lazım. Aslında Cole Palmer kiralamadan önce ona gitmeyi düşünüyordum ben. Ama Cole Palmer'ı kiralamış olduk. Alır mıyız, almaz mıyız? Bunu gösterecek, performans gösterecek. Pozitif futbola başladık. Hemen başarabilirsinize devam edelim. Bu takım bence burada iş yapmalı. İlk hatamızda hadi bakalım. Abdülfatah bu. Buraları sever. Pau Lopez kurtardı. Yükleniyoruz. Griezmann'la korner kullanıyoruz. Yasin orada. Uzaklaştırdılar. Diğer oynanan maçları görüyorsunuz. Hepsi dikkat etmemiz lazım. Aman. Korner kazandılar. Harit'e bir bakacağız. Hakan yerine belki Harit'i getirebiliriz bu takıma. Gayet mantıklı bir transfer yaparız. Bir takas ya da ona benzer bir şey düşünebiliriz. Ya da Hakan'ı satıp, Hakan Emre'ni satıp daha doğrusu böyle bir oyuncu alabiliriz. Kanatlarda eksiyiz çünkü. Bakabiliriz. Hakan'ı çünkü sürekli oynatmıyorum ve gelişmeyeceğini de artık anlıyoruz. Cole Palmer, Yasin. Aman abi kaptırmayın burada. Pellegrino. Ayberk. Pablo Torre. Pablo Torre. Güzel şut.
Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. Bir sıkıntı göremedim. Diğer maçlarda da henüz gol sesi yok. Bayern'de bile gol atan yok galiba. Biz de atamadık. Semih pası geçmedi. Aman abi. Vallahi dikkat etmemiz lazım. Marlin'i kapatın orada. Bravo. Namaso'yu durdurduk. Güzel müdahaleydi. Aman Yasin. Orada tamam bizde Ayberk. Pablo Torre. Onun pası kısa düştü. Biraz konsantre isteyelim. Konsantre olmanız lazım. Aman aman ama girdik. Deni Namazo attı. Yapacak bir şey yok abi. Eğer offside yoksa yapabileceğimiz hiçbir şey yok. 1-0 önemli değil. Önemli değil. Sırada bayağı aşağılara kaydık. Diğer maçlarda henüz gol sesi yok. Bizim çabalamamız lazım. Griezmann şu anda biraz sönük. Yani dikkatli ve isabetli şutlar çekersek kazanabiliriz. Aşırı hücum ağırlıklıydı. Hücum ağırlıklı olabilir. Şöyle hemen değişiklikleri de yapıyorum. Burada kötü oynayan bir oyuncu Gaston Fernandes varmış. Demek artık oyuna girmedi. Hatta şöyle Pablo Torre'yi çıkartıyorum. Burada kötü oynayan bir oyuncu daha görüyorum. Anthony Griezmann çıkıyor. Bertrame'yi oyuna alacağız ama Semih'i de çıkartıyorum. Cole Palmer da çıkacak büyük ihtimal. Talisca ya da Hakan. Hakan bu maçta oynayabilir Cole Palmer yerine. Bu değişiklikleri yapmış oluruz. İyi performans göstereceğinize inanıyorum çocuklar dedim. Bakalım neler olacak. En azından bir gol atabilirsek harika olur. Karşılık verebiliyor olmamız lazım bizim. Yasin'de geliyoruz. Torgez'de Yasin paslaşması. Demir Ege. Ortası Abdülfatah'ı olmadı. Torgez'de Top hala kendisinde. Demir Ege. Ricardo Pepi. İşte bu kadar. Asist Demir Ege'den. Gol Ricardo Pepi'den. Bravo oğlum. Bravo size. Bravo Demir Ege. Dorgez'de tebrik etmek lazım. Atağımızı devam ettirdi. Atağı oluşturan aslında Dorgez'de yine kurtarıcımız oluyor bu maçta da. Çok önemli bir maç çünkü Olimpik Marsilya maçı. Bu maçı kaybedersek diğer maçlar da zor olacak bizim için. Bu tür maçlardan galibiyetle ya da beraberlikle ayrılmamız lazım. Bizim için önemli olan galibiyet. 3 puan alırsak bizim için iyi. Penaltı kazandık. Orada bir itme varmış. Kimi itirdiler bilmiyorum.
Williams kullanıyor. Neden Williams ben de bilmiyorum bu arada ama atıyor. Brandon Williams'ın 5. golü bu sezonki. Bizi rahatlatan golü atıyor ama yine de oyunculara rehavete kapılmamalarını söylememiz gerekir. Onlar da değişiklik yapıyor. Biz de değişiklik yapalım. Gol atan oyuncu çıkarmak çok mantıklı olmaz. Adolfo da bu frikiklerde bizim için önemli. Gedson Fernandes çıkabilir bence. Şöyle olabilir. Talisca'yı oraya alabiliriz. Şöyle. Hakan biraz gerileri gelir. Bu şekilde oynatırız. 6 numarayı da şöyle alıyoruz. 8 numarayı Hakan'a bırakacağız. Devre arası belki Hakan'la yollar ayrılabilir. Gösterici performansları dikkatle izliyorum. İkincide yükseldik. Attığımız golle beraber 7 puan olan 4 takımdan biriyiz. Brunelli de büyük ihtimal Lazio'dur. Ya da Napoli'dir. Bilmiyorum, bakarız. Harit. Aman. Bravo Doğan. Offside'miş zaten ama bravo Doğan. Oyunculara sesleniyorum. Başarabilirsiniz diyorum bir kez daha. Yani bir gol daha atabilirsek harika olur. Williams'a çıkacağız. Eğer topu kaybetmezsek, kontra yemezsek. Talisca, Williams. Talisca olmadı. Keşke pas verseydim. Talisca. 4 dakika uzatma. Bravo Pellegrino. Pau Lopez atağa katılıyormuş. Biz de aşırı hücumlarla geçiyoruz. 3. golü atmak istiyoruz çünkü. 3'ü atarsak daha rahatlarız. Adolfo bu yorgun. Ve maç da bu şekilde bitiyor. Kazandık. Bu yüzden mutluyum abi. Herkes kaybedeceğimizi düşünüyordu ama onları yanılttınız. Haklı galibiyetimiz. Sizlerle gurur duyuyorum diyoruz. Kimse bize bir şans vermiyordu. Beşiktaş bu maçta kaybeden taraf diyorlardı. Ve sonucu da görüyorsunuz. Şimdi bir sonraki maça geçiyoruz. Fatih Karagümrük maçına geldik. Yapmamız gereken çok da fazla bir şey yok. Takımı hemen ayarlayalım. Maçta FMT'ye şans veriyorum. Ve Aytu'ya şans vereceğiz. Ayberk de şöyle olacak. Burada oynayabildiğini biliyorum. Şu kısımda oynayabildiğini biliyorum. Yasin burada. Ayberk burada oynayabilir.
Hakan Fernandes değişikliği yapıyoruz. Onu dinlendiriyoruz. Fatabu'yu çıkarmamız lazım. Dinlenmeli. O yüzden şöyle olacak. Griezmann'a burada şans verip Cole Palmer'ı burada oynatıyoruz. Hatta aynen bu şekilde oynatmak daha mantıklı. Talisca'yı da atabiliriz oyuna. Evet, bu daha mantıklı bir kadro oldu. Ahmet Can'ı da bilerek almadım. Sonraki maç daha önemli olabilir. Fenerbahçe maçına gideceğiz çünkü. Bölüm içerisinde mi yoksa sonraki bölümde mi bilmiyorum ama Fenerbahçe maçı da geliyor. Seri koruyalım dedik. Başka bir şeye de gerek yok. Onların kadroyu görüyorsunuz. Wesley Moraes'e dikkat etmemiz gerekiyordu. Bakalım neler yaşanacak. Hücum ağırlıklı pozitif futbol her zaman daha iyi. Bir tane gol atarsak duruma göre bakarız. Diğer oynanan maçları görüyorsunuz. Antalya berabere kalmış Kayseri ile. Puan farkı 5. Başakşehir'e 5 puan. Fenerbahçe Galatasaray'a da 6 puan atmışız. Henüz bir şey olmadığı için hücum ağırlıklı yapalım. Griezmann'la geliyoruz. Dakika 20. Yasin Özcan bravo. Bu sezon attığı ilk gol. Yasin Özcan. Bravo. Ricardo Pepi'nin yokluğunda kafa golleri galiba Yasin'den gelecek gibi görünüyor. Bakalım başka oyuncular da atar mı? Bu şekilde goller göreceğiz. Santra'dan başladık. Fatih Karagümrük'ü farklı yenmiş hatırlarsınız. Yenilenme yapmamışlarsa yine aynı şeyi bekliyorum. Daha fazlasını atabiliriz. Kadromuz bayağı güçlü. Bravo Dorgeles. Defansa yardıma geldi. Çıkabilir miyiz? Paslaşıyoruz. Aytu. Dorges'e ne? Demir Ege. Semih. Efe. Ayberk. Talisca. Orta. Griezmann'a. Griezmann bunları bitirir. Anthony Griezmann. Yarım sezonluk geldi. Beşiktaş'ta güzel başladı. Yani bir sezonluk geldi Beşiktaş'ta diyelim. Bir sezon için aldık biz bu oyuncuyu. Griezmann. Adı geçiyordu yani. Transfer dedikodularına bakarak, transfer haberlerine bakarak da böyle bir transfer yaptık biz. Fısıltı neyse onu yapmaya çalıştık. Talisca geldi. Fenerbahçe'ye gidecek zaten bir sezon sonra falan. Fenerbahçe'ye satarız biz bu oyuncuyu bir şekilde. Değeri neyse ona göndeririz. Duran top kazan talimatı aldım, okey. 2 dakika sonra atmışız bu arada. 21 ve 23. Orada neler oldu öyle?
Offside varmış. Devre arasında 2-0 önde gidiyoruz. Yani daha fazlasından da atabiliriz. Daha fazlasını atabiliriz ben arkadaşlar. Oyuncu değişikliğini yaparız. Demir Ege, Dorgeles, Hakan, Yasin, Direkt Ayberk orada gönderdi. İstediği gibi olmadı. Artık bir değişiklik yapalım. Bir değişiklik olacak büyük ihtimal. O da Yusuf Özdemir, Yasin Özcan gol attı, alkışlarla çıkartıyoruz. Şöyle Talisca. Hatta bekle. Abdülfatabu, Dorgeles, Ricardo Pepi de oyuna. Hatta şöyle Cole Palmer diyelim. Cole Palmer oyuna girsin. Bu kadro yine iş yapacaktır. Fark yaratın ya. Benim sizden isteğim fark yaratmanız. Paoletti. Orada atağımız devam edecek. Orada neler oldu bilmiyoruz. Onu göremedik ama atağımız başlıyor. Talisca, Ricardo Pepi, Asfalt'la dışarıda. Geride çok az adam bıraktığımızı söylüyor. Sıkıntı olmaz abi. Sıkıntı olmaz. Oyunculara süpersiniz diyelim. Bir övgü hak ediyorlar. Ahmet de geliyorlar. Vurdurmayı. Bravo. Hakan VF. Griezmann. Paslaşıyoruz. Cole Palmer. Ricardo Pepi. Demir Ege. Olmadı. Bir değişiklik daha. Hakan çıkacak. Abdülfatabu oyuna girecek. Ve şöyle Cole Palmer biraz daha gerilere gidiyor. Orada oyun kurucu rolünde oynayacak. Hatta burada Talisca'yı biraz geriye atabiliriz. Abdülfatabu'yu da geriye atalım. Orada oynayabiliyor. Onaylayalım. Duruma göre Griezmann'ı da çıkartırız, dinlendiririz. 10 dakika kadar yine bir değişiklik daha. Bu sefer Gedson Fernandes, Griezmann, Abdülfatabu'yu yerine alıyoruz tekrar. 6 ve 8 numara yine oynuyor. Birlikte oynatıyoruz. Gedson 8, Demir Ege 6 idi hatırlarsınız. Bu şekilde varyasyon yaptık. Böyle bir strateji izliyoruz. Bravo Doğan.
Gol yemeden bitirirsek bu maçı harika olur. Koresita. Korner kullanacak oyuncu. Kullandılar. Dışarı. Güzel. Hadi beyler. Göreyim sizleri. Konsantre olun biraz. Onlara çok fazla alan bırakıyorsunuz. Kalecileri uzun oynadı. Orada biz varız. Cole Palmer var. Cole Palmer öyle boş. Dribbling halinde. Verdi Ayberk'e. Demir Ege olmadı. Uzaklaştırıyorlar. Araya giren bir oyuncu olacak mı? Hayır. Kapatın. Araya girin. Z'ye dikkat etmemiz lazım. Yalçın dışarı. Vay, serbest vuruş almışlar ama onu biz göremiyoruz. İnşallah atamamışlardır ki atamadılar da. 2 dakika uzatma ve maçı kazanıyoruz. Artık bir sonraki bölüme mi kalır? Bu bölümde mi oynarız bilmiyorum ama Fenerbahçe maçına gidiyoruz. Gayet iyiydik bence. Hemen şöyle fikstürü göstereyim sizlere. Ardından da eğer bölümün sonundaysak da. Hayır, Fenerbahçe maçını oynamışız. Chelsea maçı var. Yani bu kadroyu da bu yüzden yapmıştık. O maçta görüşürüz.